Bir gün ellerinde mendil olsaydım. Hasretin gözyaşın hiç dinmeseydi. Benimle gözyaşın silseydin. İlle de her şeyi şiirlere dökmeden gel gel. Ne olursun gel gel. Yalvarırım gel gel. Kalmadı mecalim gel gel. İlle de her şeyi kağıtlara yazmadan gel gel. Ne olursun gel gel. Yalvarırım gel gel. Kalmadı mecalim gel gel. Tahammülüm kalmadı acı çekmeye. Çeksem de hasretim dinmemeye. Dinse de gözyaşım bir türlü bitmemeye. Hüzünlü sonum olmadan gel gel. Ne olursun gel gel. Yalvarırım gel gel. Kalmadı mecalim gel gel. Gözyaşım buharlanıp bulutlara karışıp yağmadan gel gel. Ne olursun gel gel. Yalvarırım gel gel. Kalmadı mecalim gel gel. Feleğin oyunu muydu bizi ayıran? Hayde kaderin cilvesi olsun bizi kavuşturan. Şiirler kağıtlar aşkı yazmaya yetmez ki. Aşkı şiire kağıda sığdırmadan gel gel. Ne olursun gel gel. Yalvarırım gel gel. Kalmadı mecalim gel gel. Ömrümü şiire kağıda sığdırmadan gel gel. Ne olursun gel gel. Yalvarırım gel gel. Kalmadı mecalim gel gel.